Merhabalar, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Hounds The Last Hope ana görev 4 içeri sızmak ile devam ediyoruz. Beyler bu arada sesim geliyor değil mi?
Abi. Aynen.
Evet.
Uçmuyorsak Newton'a saygımızdandır.
Kanka.
Rahat ol.
Geliyor kanka.
Ali.
Ha söyle, görünmüyor mu yoksa?
Oğlum görünmüyor lan.
Bok et.
Aa yaraydık amına koyayım. Tamam.
Oğlum sadece isimleriniz gözüküyor.
Tamam, çok iyi. Amına koyayım böyle işte.
Mustafa parça topla Mustafa.
Adama altın silah çıktı.
Oğlum.
Adam göremiyor, silahlarını göremiyor. Böyle bir şey yok.
Harbi lan silahım nasıl lan? Güzel mi silah?
<laughs> Dur oldu ya.
Oğlum zombiler gözükmüyor lan. Zombi gözükmüyor.
<laughs>
Evet beyler.
Harbi zombi gözükmüyor.
Allah'ım.
GB'ler görün bizi amına koyayım.
Görün halimizi amına koyayım. Sürünüyoruz burada.
Oğlum ben neye benziyorum? Fotoğraf çekimi.
<laughs> Neyi benziyorum? Gel gel şuraya gel de çekeyim.
Abi
Kanka harbi
Gel
karda yaşayan
zombi
gel.
köylüye ben.
gözükmüyor.
Dur dur, olduğun yerde dur, çekeceğim, bekle dur. Sen göremiyorsun ama zombilere sıkıyorsun ne ayak?
Oğlum zombiler de gözükmüyor lan.
Bekle dur dur dur. Öyle dur öyle dur. Çekeceğim bekle. Dur şuraya yandan çekeyim bir tane. Tamam. Şuradan da çekeyim bir tane. Evet, güzel görünüyor tamam.
Ateş ederken çek kanka. Ana, lan bomba geldi.
<laughs>
Oğlum bu nasıl bir iş lan? Ben tarıyorum bir şey ama bilmiyorum.
Burada
Öldürüyor musun peki? İşliyor mu yani?
İşte kanka da yani önüm yani bir şey yok yani bilmiyorum, ateş ediyorum öyle full.
Ya ekran kartın zayıftır senin.
Yok ondan değil ya.
Yok kanka sağlam 4 GB ya.
Yok sıkıntı yoktu önceden de bu yamadan oldu herhalde. Ya da bir şeyler oldu buna.
o şeylerden ayarlardan yapılıyordu ya. Bizim birader yaptı onu da. Şu an burada değil o birader de.
Ya bir sorsana, ben bir şey tarıyorum ama bilmiyorum şu an.
Abi sen tara tara sen keyfine bak.
Bizimkinde de isim gözükmüyor ya.
GB'ler şu oyunla bir ilgilense de.
Onur şey yap bak. Onur. Onur.
He.
Bu <laughs> Lan hala akıllı kafası. Oğlum efendim diye bir şey var. Neyse. U tuşuna bas, ayarları açsana bir. Bak önünde tren var ha, geri çekil. Öleceksin.
Oğlum ben göremiyorum ne tren oğlum ya.
<laughs> Beni bir dinlesene.
Abi.
Hacı beni bir dinlesene sen.
Dur dur arkaya gidin bekle.
Heh.
Tamam U'ya bastım kanka.
Heh. Orada işte görüntü grafik ayarları var. Orada sıfırla yazıyor bak, gördün mü aşağıda?
Nerede lan? Nerede sıfırla?
Sıfırla yazıyor bak orada. Gördün mü?
Yok kanka sıfırla diye bir şey.
Uygulan yanında yazıyor bak.
Ha var, gördüm.
Heh, onda.
Tamam.
Beyler kurtarın.
Heh, ona bas. Samet'i kaldırın beyler. Heh. Ona bas. Uygula de ondan sonra.
Uygula dedim bir dakika.
Düzeldi mi, ne oldu?
Yok kanka hala körüm ya.
Vay amına koyayım. Şey yapsana bir. Dur dur.
Uçmuyorsak Newton'a olan saygımızdandır beyler.
Dur dur şurada bir dakika lan.
Devam edin. Rahat olun.
Lan bir dakika dur. Pencere modunu kullan yazıyor ya.
Ha.
Pencere modunu kullan.
Nerede?
Grafik ayarlarını yine U tuşuna bas.
Pencere modunu kullan. Aynen var kanka.
Heh, onu etkinleştir, uygula de bir.
Ya bu nasıl bir cenabetlik ya?
Abi sana altın silahla yaramadı, çıkarsan. Setleri çıkar.
<laughs> Ay,
Oğlum hala körüm ya.
hala mı körsün? Allah Allah. Onu geri kapat. Bilmem bir şeyler. Çözünürlükler oyna biraz. Gerçi o da pek etki edeceğini zannetmiyorum da.
Ya oğlum yılda bir silahımız olduğunu da göremiyorsun.
Abi nasıl bir cenabetsiniz amına koyayım.
Hacı neyse sen kendi kafana göre takıl. Ben senin fotoğraflarını aldım. Sana atarım ben biraz sonra. Görürsün kendini.
Kanka söyle nereye tarayayım? Kapıya mı tarayayım? Söyleyin oğlum vallahi göremiyorum.
<laughs> Oğlum göremiyorum değil mi? Hakikaten zombilere sıkıyorsun lan şu anda. Baksana.
Kanka öyle rastgele sıkıyorum bilmiyorum bak bir şeye sıkıyorum ama.
<laughs>
Bana GMNC'yi bağlayın amına koyayım. Oynayacaklar oyunu sil.
Beyler slotları çektim.
Oğlum al.
Geri çekilin.
Söyle oğlum bana bak söyle bana geri çekil diye.
Merdiveni. Heh, tara orayı tara. Onur tara orayı. Sık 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 sık. Şu boşluk var ya şurayı.
Tarıyorum kanka.
Kim öldü hacı?
Bir şey oldu.
Kerem ne yaptın lan?
Bu paneli açarken öldüm ya.
Mermi almayı unutmuşum ya. Bekle lan mermi alayım.
Kurtarmaya geldim, yetişemedim ya.
Bekle mermi alayım.
Lan çıkaracağım sniper'ı, sıkacağım amına koyayım lan. Yeter lan.
Aşağıda buhta olacaklar ha bak. Onları öldürün de geleceğim hemen arkadan.
Kanka bu silah ammo yeri de gözükmüyor ha.
Aa, slot geliyor.
Şimdi buldu.
Samet cephane aldın mı?
Ya bu nasıl bir cana?
Samet takılıyor.
Aldım aldım şimdi.
Var var cephane var.
Neredesin lan? Neredesin? Akın nereye tarıyor? Akın.
Öyle öyle neye göre sorma.
<laughs> Abi ne kadar komik bir durum bu ya.
Oğlum bu nasıl bir cenabetlik lan?
İşte görüyorsunuz.
Beyler aşağıda buhta olanlar var, onları kesin.
Kanka silahım nasıl gözüküyor?
Çok iyi. Ay sen dosya kontrol yaptın mı?
Samet hayalet ekini mi açtın, ne
Yo.
Onu yapsaydın düzelirdi ya muhtemelen.
yaptın?
Anlamadım.
Dur şu bitsin de şu oyun. Bilmiyorum bitirebileceğiz de. Ne tarıyorum bir şeyleri.
Aman koyayım, dropper geliyor.
Evet beyler, bu videoda her türlü ek, book bulunur. Buyurun. Bakın işte adamın durumu görüyorsunuz.
Bekle bekle hack açıyorum.
Hacı önünde trenler çıktı. Geri çekil Onur.
Çekil, hack açıyorum, çekil.
Kanka nereye kaçıyor?
Onur kalkana sıkıyorsun ha. Trenin kalkana sıkıyor.
Bak hack'i izle, hack'i.
Kanka bir şey istiyorum bilmiyorum.
Bak şu anda iki tane tren var karşında.
Zıplayacak şimdi.
İki mi?
İkisi de Akın'ın orada.
Oha. Akın dayan kanka, tarıyorum.
Sık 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 bak şuraya sık.
Zıplayacak, dikkat et.
Bak Sadomado var ya, Samet'in olduğu yerde tren var.
Sadomado.
Biri öldü zaten.
Hack'le tren kesiyoruz, görüyorsunuz.
Öldü mü?
Niye sniper'ı çıkarmıyorsam treni çekerken o da ayrı bir şey ama.
Gerek yok, buğa sokuyoruz.
O sniper aldım lan. Oha bir şey vurdu bana, ne oldu? Oğlum ne oldu lan?
Görmüyor.
<laughs> Şu termitler var ya.
Şu oyunun yapımcılarına sesleniyorum. Koyduğunuz <laughs> tövbe yarabbim estağfurullah.
<laughs>
Zorlan havacısını.
Oğlum bu nasıl bir cenabetlik ya? Cephaneyi bile göremiyorum. Bu ne lan, bir şey var ha.
Amına koyayım cephaneyi göremiyorum diyorsun. Cephane kurulduğunu nasıl anlıyorsun?
Kanka 200 kere oynadım bu bölümü ya. Alıştı artık eller anasını satayım. Sizi bir de takip ediyorum. Nickleriniz gözüküyor.
Abi ben aradan sıyrıldım.
İlerle abi ilerle. Yardır aga yardır yardır yardır.
Emir radar üstü 5 kişi geçilmez dediler.
Mayı niye kırmadınız lan?
5 kişi geçtik.
Akın red lan nasıl?
Hele hele fişek.
Kanka zombi var mı?
Beyler geri çekilin. Geri çekilin. Şurada durun bak. Heh, şu arabanın orada. Ben sniper'ımı çekeyim de biraz. Kurudur avlayayım ben biraz. İsime bak amına kurudur. Lan kim sıkıyor bana? Amına kodum çocuğu.
Aga kurtar aga.
Pozisyondan pozisyona beyler ya.
Siktir be.
Samet doğacaksın zaten birazdan.
Samet ne oldu Samet? Cesedim burada.
Trooper öldürdü ya.
Adama bak be, nasıl sıkıyor abi.
Samet kanka göremiyorum, kusura bakma ya.
Şu kafası düz olanlar var ya, uzaylı gibi Bauer'ler.
Önemli yok ya.
İsmi de bir acayip amına koyayım.
Samet o nasıl bir namaza mı yattı lan?
<laughs> Nerede lan Samet? Göremiyorum ama.
Akın oradan çıkmayı düşünüyor mu Akın?
Samet namaza yatmış.
Çık oradan Akın.
Abi Samet'in cesedi namaza yatmış.
Namaza yatmış ne amına koyayım. Rüküye mi gitmiş, secdeye mi gitmiş? Akın onlar da bilmiyor tabi ama.
Secdeye yatmış abi. Komedi amına görmen lazım. Bu oyunda bir gariplik var bak, bugün cenabet mi girdiniz, ne oldu abi?
Kanka doğru yere atış ediyorum değil mi?
Abi bu trooperlar tek elle ateş ediyor lan. Amına koyduğumun çocukları ya.
Bu videoda artı 18 konuşmalar ve küfürü şiddetle içerir.
Aha öldürdüm bir tane. Kanka bitti mi zombi?
İzlerken çocuklarınızı video başında,
Abi bu oyuna her şeyden destek gelmiş ya. Bak League of Legends'tan gelmiş, Wolf Team'den gelmiş, Warface'den gelmiş. Her şeyden destek gelmiş amına koyayım.
biz eski Warface VIP grubunun eski stil oyuncularıyız. Adam soruyor bana geçen, diyor Warface'te alıntı mı yapıyorsunuz? Dedim yok abi.
Yo, özenti değiliz kardeş.
Onlar bizim özelliğimiz.
La keşke çalıştırmasanız la.
Kanka nereye gireyim?
Onur. Onur şey var mı?
Ha. Var.
Yeteneklerini görebiliyor musun? Kullanabiliyor musun?
Nereye atayım?
Buz bombası.
Ha nereye atayım mı?
Buz bombası hazırla.
Atayım mı?
Hayır. Hazırla şimdi. Hazırla.
At deyince atacağım.
Hazırla hazırla sen.
Oğlum şeye gidiyor, skill'e gidiyor. At deyince atacağım.
Ha tamam.
Atayım mı?
Bekle. At at at. At acı.
Vallahi çok kötü oldu ha. Orada sis perdesi olan biri var mıydı burada? Burayı geçemeyiz biliriz vallahi.
Ben de attım.
Ben SMG'yi takmadım ya.
Tarayın tarayın tarayın. İki tane buz bombası atıldı. Artık geçemezsek yuh yani. Tara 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 sık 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 sık.
Kanka zombi var mı önünde?
Koza geliyor.
Çocuklarınızı ekran başından uzak tutunuz. Lütfen bu videoyu artı 18'den küçük arkadaşlar.
Akın gene saçmalama bol bilmem kaç amına koyayım.
Kanka bit.
Ana, avrat, bacı, dövmek serbesttir.
Oğlum bana şey verin lan, zombi bitti mi?
Beyler trooperları kesin yeterli. Shelter'lar kesmeye gerek yok. Trooper'lar falan halledin yetiyor. Üçüncü shelter çıkmazsa tabi. O da yamayla düzeltilmiş galiba. Çıkmıyor çünkü.
Oğlum bu nasıl bir heys attı bana ya? Oha götümde bir şey patladı. Kanka neredesiniz?
Oynuyoruz valla, takılıyoruz. Sen yaşıyor musun? Tamam. Çok iyi.
Kanka tarıyorum bir yerleri bilmiyorum ya.
Tamam. Şimdi devam ediyoruz.
Neredesiniz lan?
Gel gel buraya gel. Burada kapı açılacak ya. Onur hemen kendini öldürsene bombayla öldürebilirsen. Ya da sen şimdi öldüreceksin.
Niye?
Sen kendini öldürsen mi bilmiyorum ya. Çünkü bu açısından sıkıntı olacak.
Burada trenden başka bok var mı?
Hacı şimdi ne yapacağız ya?
Merdiven boku var mıydı ya? Vardı.
Beyler bir dakika bir dakika. Şimdi biz buga gireceğiz ya.
Şey var.
Beyler bir dakika. Şimdi biz buga gireceğiz ya.
Tren boku var bak.
Onur etrafı göremiyor şimdi. Ne olacak?
Taret olarak mı kullanacağız?
Bak tren boku var biliyorsunuz mu?
Kanka senin nickini görüyorum bak şu an neredesin? Gidiyorsun bak şu an. Nick'i görüyorum da adam yok.
Tamam gel gel. Biz de gel. Sen ölme boş ver gel bizle.
Aa bak buradasınız kanka. Nereye geleyim?
Gel bize gel. Herkes gelsin buraya.
Sniper trenler alabilir ha.
Herkes gelsin buraya. Hacı burada hareket etmeyin tamam mı? Elinizde kalkan dursun.
Neredesiniz lan?
Aşağı indik gel buraya gel. Buraya gel de sen kalkan takmadın değil mi?
Oğlum. Yok.
Ha, evet. Tamam gel gel gel.
Bir de aşağıda mı?
Koş koş koş.
Aha.
Devam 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 devam.
Tamam. Hareket etmeyin.
Dibe.
Hareket etme abi. Hareket etme burada. Çıkma dışarı.
Doğru yerde miyim?
Evet evet doğru tamam böyle iyi.
Arka taraf bende.
Kanka zombi var mı?
Yok yok zombi yok ben sana söyleyeceğim. Sık dedim de sıkarsın.
Adam görmeden map bitirecek ya.
<laughs> Aynen ha.
Amına koy. Adi. Aha bir şey geldi, bu ne?
Geldi geldi tamam sık ateş et. <laughs> Onur ne yapıyor lan?
Kanka bilmiyorum nerede adam.
<laughs> Onur komedisin lan. <laughs> Onur.
Oğlum sağda mı solda mı lan?
Onur.
Teyit edin bir şey değil.
Onur. Şu şey var ya nöbetçi taret var hani böyle rastgele sıkıyor ama. Aynı ona benzedin ha. Böyle sıkıyor lan böyle. Baba şuna bak. <laughs>
<laughs> Lan oğlum nasıl dönerek sıkıyorsun öyle?
Onur. Onur bu videoyu sen...
365 derece dönüyor
Kanka zombi geldi mi?
Onur.
amına koyayım.
Karşında bak şurada.
Oğlum bu nasıl bir canavar? Aha bir şey geldi.
Karşıda sık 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 trooperlar oraya geçmesin. Abi kimse çıkmasın buradan. Hareket etmeyin.
Sniper olan var mı?
Sniper var bende.
Var. Bende de var da göremiyorum işte.
Şu triyanlar var ileride, onları alsana.
<laughs> Adam bende var ya göremiyorum.
Nerede tren söyle vurayım.
Sniper'ın dürbününü açabiliyor musun? Tren nerede?
Ali.
Tren daha gelmedi hacı.
Tam
Öldü mü?
Bir sniper'ın dürbünü açılıyor.
köşede olacak.
Ha geldi mi tren?
Ha nerede?
Sabah 6 beyler, uyanın bakalım.
Herkes çömsün.
15 dakikaya sayım var.
Sniper'cı ayakta kal Ali.
Uyan uyan.
Kalkan açma kalkan.
Beyler kalkanı açmayın. Herkes bir eğilsin de şu treni bir kesim ya. Eğilin. Eğilin abi. Herkes kontrol tuşuna basıp eğilsin bir. Kalkanları açmayın. Önümde bir şey var ama.
Baker 04, bir kod 6 var. Tıbbi yardım istiyorum. C blok. Hücre 209.
Abi biri televizyon mu açtı ya? Şunun sesini kıssanıza biraz. Beyler bir eğilin ya. Beyler.
Birkaç saat içinde hastaneye dönüp bir kez daha deneyeceğiz. Adamı görmüş, bize bir şey verecektir.
Kerem.
Kanka zombi nerede?
Belki farklı bir noktada
Onu bir dakika. Bir eğilin abi. Amına koyayım, bana sıkıyor lan hepsi.
Ben eğildim değil mi?
Evet ben öldüm amına koyayım. Kalkan çıkarınca bana sıkıyorlar ya. Abi ben buradan treni alamayacağım gibi ya.
Şu arkadakileri bir temizleyelim önce.
Bir çocuğun neden bahsediyor? Adrian bizimle yaşamaya geldiği beri nasıl gelişme gösterdi.
Tamam, treni tutturdum.
Bozmanıza izin veremem.
Tamam, burada seni biraz dur.
Beyler sıfır canım var.
Dedektif yeniden çocukla sıkmadan konuşmakta hatalıydı.
Tanrı aşkına.
Tamam, bu daha olmayacak. Garanti ediyorum.
Beyler şu trooperları bir temizleyin de hemen.
Allah Allah. Şunları temizleyelim mi?
Için üzgün. Ona baba
Bak. Onunla konuşman Adrian.
Bir tane vurdum kanka.
Ben şu anda treni tutturdum, sıkıyorum.
Ne demek istiyorsun?
Kendi bombama ölüyordum amına.
Beyler biri bana çok pis damage verdi ya.
Şunu keseceğim ben bir dakika.
Onun bu davranışını aylarımızı almıştı ve bunun nasıl gerileme olduğunu
Koltuğunda
dolapta mı uyuyordu?
Aa beraber öldürdük lan Ali.
Böyle yaptığını söylüyor. Yaşarken.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Lan sen görmediğine emin misin?
Oğlumuzun canını
Treni nasıl vurdun sen?
Görmüyorum oğlum, sıkıyorum bir yere ama.
Sen tren nasıl gördün ya? Tren sadece kafası görünüyordu.
Kanka görmedim böyle vuruyorum. Demeç gösteriyor yani. Oradan vuruyorum ben.
Eğer orada bir ceset
Gidecek başka bir yerin mi var? John Mills kayıplarda. Hastaneye geri dönüp Reddick'le birlikte
Abi eğilin de. Herkes bir eğilsin, bir kere daha bakayım biri var mı orada. Çünkü birisi sıkıyor oradan.
Hayır, imkansız. Hayır.
Bak şuradan birisi sıkıyor.
Depoda derken arka koltuğundan bahsediyor.
Samet bir cephane kursana Samet.
İşte oradaki Adrian'ın yatak odası.
Varsa bir de bir okur.
Kuruldu.
Varsa bir de bir okur.
Hep annesinin öldürüldüğü gece
O da var.
Tamam. Patlatın abi onları. Herkes cephane falan aldıysa patlatın onları.
Bozulmamış.
Yatağında yatmadığını söylemiş.
Dolabında uyuyor.
Çıkalım mı, ne yapalım? Bitti herhalde. Köpekler gelecek miydi Akın?
Bitti amına koyayım, nereye bitti?
Akın.
Bekleyin abi bir saniye.
Bekle dur, ben çekeyim de geleyim.
Akın orada mısın?
Oraya geri dönmemiz gerekiyor.
Hop, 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 hop. Dikkat et.
Aa vurdum lan. Bir şey vurdum.
Kalkan açmayın da.
Kalkanları kapatın abi, göremiyoruz.
Aynen.
Bu kızlara demiyorlar.
Hacı abi şu rezonörleri kapatalım ya. Rezonörleri kapatın ya.
Biz bütün bu kuşların tersten bakıyoruz. Olay kızların ne gördüğü değil.
Hadi çıkalım artık ya, Shelper gelecek yoksa. Çıkalım mı, ne yapalım?
Köpekler gelmedi ya. Nereye çıkıyorsun?
Bir şey söyleyin ya. Çıkalım çıkmayın mı?
Abi bak oto...
Bolt'u kestiniz mi Bolt'u?
Akın sen buradan mıydın lan? Niye ayet konuştun lan?
Bekle daha 3 tane köpek gelecek.
Amına koyayım konuşuyor ses geliyor.
Onları gelmeden çıkamayız buradan.
Ali.
Direkt öldürürler.
Bolt'u kesmeye çalış Ali.
Köpek gelecek, köpek köpek. Bir kişi yem olarak çıksın, köpekler gelecek.
Onur git. Onur git.
Ben çıkayım mı? Gidiyorum kanka.
Çık çık çık.
Samet gitti. Tamam geri gelin şimdi.
Abi uzaklaştır, burada durmasın abi. Durmasın, uzaklaştır şu köpek.
Ya gereği yok, gereği yok. Tamam sıkın ya. Kimsenin öyle işi olmasına gerek yok. Kurban olmasına.
Havalar geldi.
Temizleyin abi şuraları.
Pis işliyor abi vuruyor.
Dropper'ları falan.
Götümüz yanıyor amına koyayım. Götümüz yanıyor, götümüz.
Shelter her yeri yakıyor valla.
Kanka Shelper nerede?
Bolt'u kestiniz mi?
Bir dakika köpekler geliyor.
Ali, köpekler 3 boyutlu oldu amına koyayım.
Ali Bolt'u kesmeye çalış Ali.
Kanka Shelper nerede?
Tren üstünde ya.
Köpekler bitti mi? Çıkalım mı buradan? Ne yapalım?
Oğlum mermim kalmadı benim ya.
Çıkın hadi.
Köpekleri çektik bitti o herhalde.
Oğlum köpeklerin sesi buraya geliyor lan. Ölmemiş herhalde.
O gerçek köpek kardeşim. <laughs>
Gelin hadi gelin. Ne bekliyorsunuz?
Ben çıkayım oradan, ne yapayım?
Ama bu sefer köpek sesi benden gelmiyor. Benim buradan gelmiyor köpek sesi.
Kanka çıkayım mı buktan?
Beyler çıkın ya, çıkın. Çıkın çıkın.
Ah siktir lan.
Yatalım bal.
Kanka ben ölüyor muyum?
Yatacaksan git yat.
Yatacağım tabii.
Abi shelter'lar geldi ya.
Aga boltu kesin boltu.
Tamam Samet keseceğim, dur sakin ol.
Ben dropper'ları alıyorum.
Ha, boltu birini kestik.
Tamam boltun biri düştü.
Öbür bolta geçiyorum şimdi.
Ben de öbür bolta geçeyim. Sniper'la indireceğim.
Kanka bende mermi kalmadı.
Bir saniye Onur. Şu bolta bir nişan alabilirsem çok iyi olacak.
Adam götümü uçtu, götümü uçtu.
Yanınızdayım, kaldır aga.
Bir dakika götümü uçtu ama.
Tamam. Öteki boltu da aldım.
Top aldın mı?
Ah siktir öldüm ben ya.
Aldın mı topu ya?
Tamam abi sıkıntı yok, biz geçeriz.
Furkan abi nerede? Samet. Tamam ben isteyeyim de
Ya Wetland artı basmadım daha ya. Onlara basacağım.
Yarın geliyorsun sen.
Çok işim var daha oyunda.
Yarın geliyorsun. Metin Can da geliyor.
Samet mikrofonu kapatabilir mi?
Kapatayım bir dakika.
Kayıttayız ya, sıkıntı olmasın diye.
Gerçek tabii. Tabii yıkanır.
Yok yok sıkıntı.
Kanka bot nerede?
Bak şu sıktığımız yerde bak.
Baba sen düz sık düz.
Bak benim önümde şu anda bak.
Ali abi sen bir geldin
Benim
Tamam gördüm
ya.
önümde şu an.
adam ateş.
Boş ver bu sudan. Gel sen gel.
Bak benim şu anda önümde bak. Sık buna sık bak.
Gördüm gördüm tamam tarıyorum oraya.
Bak buna. Heh. Şu anda etrafında dönüyorum bak. Oha! Tren vuruşu yaptı amına koyayım.
Ha dön dön öldü.
Tren vuruşu yaptı herif. Gene öldüm amına koyayım.
Ne oluyor amına koyayım?
Gel lan Ezik gel gel.
Adam tren vuruşu yapıyor. Ezik mi?
Abi ne oluyor?
Gel lan.
Sen kaldırabiliyor musun lan?
Kaldırdın mı?
Kaldır kaldır.
Kaldırdın. Bitti zaten görev.
Tren nerede?
Abi kaldırdım.
Tamam güzel. Güzel geçtik.
Baba cephane gel.
Oğlum.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Ne oldu şimdi bitti mi?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Gel bildiğimiz amına koyayım.
Hoşça kalın.